Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde bulunan harika bir dairemizin tanıtımını yapmak için geldim arkadaşlar. Dairemiz 1+1 sıfır bir dairedir. Daha hiç oturulmadı. Daha bahçe peyzaj alanları bile yapılmadı. Öyle söyleyeyim sizlere. Dairemizin satış rakamı 1.100.000 TL'dir. Fakat gerçekten mükemmel derecede bir fırsat daire burası. Neden mükemmel bir fırsat daire? Hemen izah edeyim sizlere. Şu anda, şu dönemde krediyle ev almak isteyen müşteri sayımız oldukça fazla. Ve kredi kullandıramıyoruz. Neden kullandıramıyoruz? Satışlar işte sürekli ev değiştirdiği için müşterilere vergi borcu oldukça fazla çıktığından dolayı şu anda kredi kullanımları çok fazla yapılamıyor. İnsanlar yüksek krediler evlere çekemiyorlar. Bu dairemizde 1 milyona kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok, hiçbir sıkıntı yok. 1 milyon 100 bin TL satış rakamımız var. 1 milyona kadar kredi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. 1+1 güney cephe, güzel bir balkon alanına sahip, malzeme kalitesinin oldukça yüksek, asansörlü bir dairenin tanıtımını şimdi sizlerle beraber gezerek yapacağız arkadaşlar. Asansör alanından başlayalım. Tekrardan merhabalar. Binamıza giriş yaptığımız zaman zaten yüksek giriş. Hemen giriş kapısı şifrelidir zaten bu arada. Giriş kapısından girdikten sonra burada bir asansör alanımız var. Daha faaliyette değil. Daha binamız sıfır konumda olduğu için eksikleri mevcut. Yavaş yavaş yapılmaktadır. Üstte görmüş olduğunuz gibi bir asma tavan, içi mavi led, kenarları spot aydınlatma döşenmiş. Giriş kapımız Fales markadır. Oldukça kaliteli bir çelik kapıya sahibiz arkadaşlar şu anda. Evimizde elektrik var fakat banyonun elektriğinde ufak bir sıkıntı var şu anda. Yanmıyor. Şöyle karanlık göstereceğim artık, kusura bakmayın. Fayanslar. Bunun fotoğrafları da mevcut. Zaten ilanımız sahibinden de olacaktır. Oradan da takip edebilirsiniz. Fayans renkleri yan taraflarla alt taraflarınki bir değil. Gayet güzel olmuş. Güzel bir duşakabinimiz var. Gömme rezervuarımız var. Burada görüntülü diyafonumuz mevcut. Girişte aynı şekilde tavanlarımız komple asma tavandır. İçleri beyaz aydınlatma led döşelidir. Yerlerimiz komple seramik kaplamadır. Bir oda, bir salon, bir ev tanıtacağız dedik. Odamızın Evimizin odası bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık 10-12 metrekare civarında bir odaya sahibiz. Doğalgaz tesisatlarımız komple döşelidir. Klima yerlerimiz hazırdır. Elektrikleri çekili. Antrasit gri kapı ve pencerelerimizin pervazları, sineklikleri komple yapılı. Şöyle gösterelim. Kapılarımızın hepsi çift camdır arkadaşlar. Ses geçirmez, ses almaz. Aynı şekilde kapılar da antrasit gridir. Kapının orijinal rengi beyaz, kulplarımız gümüş rengi. Yatak başlığı olarak karşı tarafı düşünmüşler. Buraya da bir gardırop konulduğu zaman buradan güzel geniş bir alan bize kalacaktır. Salonumuza giriş yaptığımız zaman oldukça küçük değil, ideal bir salon alanımız mevcut. Çünkü televizyon alanı bu köşeye bırakılmış. Orada televizyon yerimiz mevcut. Güzel bir ünite bile konulabilir oraya. Oraya güzel bir ünite koyduktan sonra mutfak alanımız da hemen sağ tarafta. Buraya oturma grubu da atabilirsiniz. L köşe koltuk takımı da atabilirsiniz. Artık isteğinize kalmış. Dolap kapaklarının alt taraflarında antrasit griyi görüyoruz. Üst taraflarında beyaz renkleri görüyoruz. Yeni sistem kulplu değildir. Kendi otomatik olarak açılıyor. Şöyle gösterelim. Otomatik olarak kapanıyor arkadaşlar. Burası fırın ankastre yerimiz. Orada bir bulaşık makinesi yerimiz de mevcut. Evimiz sıfır arkadaşlar. Daha yeni bitmiş inşaatımızdayız şu anda. Evlerin işleri bitti. Peyzaj bakımları kaldı sadece. Burada da güzel, geniş bir balkon alanına sahibiz. Güney cephelidir. Güney cepheli olması Didim'de büyük bir avantaj. Eviniz aydınlık olur her zaman. Doğalgaz tesisatının dışarıdaki yeri burası arkadaşlar. Buraya bir ısı pompası taktığınız zaman doğalgazı beklemeden isterseniz kalorifer döşetip kat kaloriferi olarak evinizi kullanabilirsiniz. Tavanlarımız Asma tavan içi beyaz led aydınlatma, dışında beyaz spot aydınlatmaları mevcut. Satış rakamımız 1 milyon 100 bin TL olduğunu söylemiştik ama en önemlisi 1 milyona kadar kredi kullanma imkanı sağlıyoruz arkadaşlar bu dairede. Gerçekten kredi çekenler için, çekmek isteyenler için kaçırılmayacak bir daire fırsatı şu anda sizin elinizde. Alıcısını bekliyor arkadaşlar. Alıcısını şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.